Costco'ya gidiyoruz. Eşo Costco'ya gidelim dedi. Biz de Costco'ya gidiyoruz. Ne alacağız Eyşan? Costco burada bir nasıl diyeyim size, ihtiyaç malzemesi olarak her şeyi buluyorsunuz. Elektrik, elektronik malzeme olarak da her şeyi buluyorsunuz. Mesela küçük bir cif alacaksınız ama 5'li 6'lı paketlerde almak zorundasınız. Her şey böyle büyük büyük, huge huge yani. Bayağı bir toptancı diyelim biz buraya. Giriş için kart alıyorsunuz. Senelik üyelik kartı var. Onunla giriş yapıyorsunuz. Ben şimdi buraya girebileceğim mi? O kart babamda. İki araba nasıl gireceğiz? Memba.
Gir free.
Bugün free herhalde. Evet, Costco'ya girdik. Costco böyle bir yer. Çipsler hep böyle, evet, büyük size'da. Aile boyu. Elektronikler var. Ha, gözlük reyonu. Hemen şuraya bir bakalım. Elektronik olarak her şey mevcut. Almak istediğinizi buradan bir tane kartını alıyorsunuz. Götürüyorsunuz kasaya. Değil mi? Kasada sana getiriyorlar.
Yeah. Renk olarak seçiyorum.
Renk olarak da seçebiliyorsunuz. Hani ürünler böyle kartlı. Pahalı ürünler. <laughs> Elektronik gitarlar. Çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, televizyonlar. Bu taraf böyle. Kıyafetler var, bahçe malzemeleri var, yiyecek içecek tarafı var. Maske var şu an. O belki sesim biraz şey geliyordur ama mecburuz takmaya. Olcan, bu koltuklardan diyorum, bir tane masaj koltuğu. Bak gerçekten bak.
Güzelmiş.
Bunların böyle iki tane setlisi var. Onlar daha güzel. Eyşan. Bu mu 200 dolar? Hiçbir şey değil ha. Hareket edecekti sanki, korkutacak gibi. Ve 229 dolar kocaman şey. Şuna bak. Bu şey mi? Kıyafet mi?
Yok şey, statue şey böyle geliyor.
Ha.
Şu kutuda geliyor. Sen koyuyorsun. Şu kutuda geliyor. Sen birleştiriyorsun.
Anladım. Evet, şey geldiği için Noel, yılbaşı, Cadılar var. Olcan.
<laughs> Korktun mu? Bu 219 dolar. Şuna bak. Kocaman ve hani hem
Gözlere bak gözlere.
birine benzeteceğim ama kime benzeteceğim? Birine çok benziyor. <laughs> Gel buradan geçmiştik. Şöyle gidelim. Burası çıkış kasaları. Ay bu 189 dolar. Bakar mısın? Nasıl ucuzlatıyorlar ama değil mi böyle şeyleri? Bunlar Hollywood'da, bayramlarda. Gene bak çok ucuzlatmışlar. Bunların bayramları geliyor, şeyleri geliyor ya. Nasıl ürünler nasıl ucuzlamış. Türkiye'de de böyle şeylerde ürünlere kat kat fiyat eklerler. Ay şu.
Reaction.
<laughs> Dönsene Eyşo bir. <laughs> Ya benim oğlumu yapmayın lütfen ya. Oğlum. Eyşan kadar ama bakar mısın? Eyşan yanına koy. Eyşan. Ya senin yanında küçük kalır.
Daha büyüğü de var herhalde.
Daha büyüğü şey oturmak için var ya, onlardan var.
Burada.
Daha önce vardı şu yukarı tarafta.
Bunun bir arkasında buzdolabı var. Onlara bakabilir miyiz? Araç buzdolapları var.
Şuradan gidelim bakalım. Niye çarpıyorsun yürürken bana?
Ya mahsusdan. Ana ley.
Niye çarpıyorsun bana? Neyse.
Ana çarpmayayım kime çarpayım. Bak bu da benim kadar. <laughs>
<laughs> İşte kendini küçük bir şey sanıyorum galiba.
Ama neyse öyle gidelim öyle geç. Eşten ben. Ana Cheetos.
Buldu Eyşan.
Burayı anladınız mı ne olduğunu? Nere olduğunu?
Evet. Costco dedik. <laughs>
Costco. Amerikan şirketi. Burada Amerika yani onların oradaki marketleri gibi her şey oversize, büyük her şeyi.
Büyük. Büyük.
Paketleri büyük büyük satıyorlar, büyük büyük geziyorlar. İnsanlar büyük büyük kocaman kocaman şişman şişman alıyor.
For example.
Evet.
66 tane varmış.
66 tane chips var bunun içinde.
Bu normalde buradaki marketlerde 20'li satıyorlar bunu. Max beşerli. Cheese ball. Şey, mısır.
Mısır istiyor musun Eyşo? Al ondan bir tane hadi kızım.
Araç buzdolabı.
Araba buzdolabım var benim.
Seninki var ya, bir onu değiştirme gibi niyetimiz var.
Hı?
Onu değiştirme gibi bir niyetimiz var.
Hı?
Bu arkadaş var 47 litre.
700 dolar.
Bu arkadaş var.
1300, 1400 dolar.
Bu 1469 litre. Ama bunda ne var ekstradan? Şu bataryası var. Onunla beraber 5 saat mi demiştim babacığım?
Normalde de kullanıyorsun. Ama
Sold out. 3 gün içinde sold out burada.
şey peki, karavanda yok mu buzdolabınız?
Bir
Karavanda var.
karavanda var. Aslında karavanda buzdolabınız var.
Ama karavanda.
Karavanda.
Karavanda
Ama şey şimdi biz adı neydi?
Porsche'un içine falan, for example mesela deniz kenarına gideceğiz.
Porsche'un kendi şeyi de yetmiyor mu?
İster misiniz? Bakın. Aklınızda olsun. Böyle bir şey var.
Tamam, aklımızda olsun. Benim Porsche'daki güzel çalışıyor da o yüzden dedim.
Güzel. Tamam. O zaman farklı değil. Bunlar eski. Buzluk.
Bunlar zaten buzluk sadece. Ha, çiçek reyonuna geldik. En sevdiğim, en sevdiğim. Evet, en sevdikleri reyona geldik. Eşo, Harry Potter mı istiyorsun?
Bunu?
Başka? O da mı Harry Potter?
Yeah. İkisinde aynı kitap var ama daha pahalı.
Kaç tane var onda?
Buna 7 var, buna da 7 var.
Tamam, 7 7. 99 dolar. No worries.
Oy, bu açık.
Bir bak bakalım. Kitaplarımızı da seçelim. <laughs> Tarçın'ın resmini çekiyorlardı. Oğulcan da resim mi çektin diyor kadına. Aynen diyor, resim çektim, 5 dolar resim çekmek dedi. Kadın da cebinden para çıkarıyor. <laughs> Bunu mu aldınız?
Korktu ama.
Biz de kitap aldık Eşo'ya. Harry Potter seti. Hadi bakalım. Harry Potter'cı oldu bu ara kızım benim.
Var ama değil mi? Şey, yıkama şeyleri.
Var işte. Sabun.
Karşa.
Money fish, money fish. Tamam.
Sabun ve su yani.
Ben sadece Karşa'nın şeyini, buhar makinesini yenileyeceğim. Bir o kaldı.
Sonumuzu alalım.
Evet, buhar makinesi üst modelini alacağım. Çünkü
Ha, gel gel gel.
hadi bunlardan da alalım. Eşan böyle sessiz sessiz çağırıyor beni köşelere. Okuyalım içine. Değil mi? İstediğinden değil miymiş? Tamam, bakıyoruz. Almak istedik ama içinde 471 domuz yağı varmış, alamıyoruz.
Everything's natural.
O tarafta bir şey istedik.
Everything else.
Onda da domuz yağı var, alamıyoruz. 471 domuz yağı, yani domuzun iliğinden yapılmış
Oh yeah, that's it, değil mi?
anlamına geliyor.
This one?
Hadi bakalım, gidiyoruz. Allah kurtarsın seni de inşallah. Yazık, hamileydi. Eşo, ekmek alalım. Ben buranın ekmeğini de seviyorum. Bugün ekmeği hangisi? Tarihine bakalım.
Bu 25.
Bu arkadakiler uzanabiliyor musun oraya?
Bugün ayın kaçı?
Alayım bir tane.
O zaman da sıkıntı yok, hepsi bugün.
Bugünün mü?
Evet.
Tamam.
Uzanır mısın? Alayım mı?
<laughs> Yok yok, thank you.
Hep 5 paket mi alalım? Hani üçünü ben yesem.
Ya niye dalga geçiyorsun?
Üçünü ben yesem.
Kilo aldım zaten, sus. <laughs> Çok yürüyüş yapıyoruz, o yüzden kilo alıyorum ben. <laughs> Ben bunu almak istedim ama bu çok güzelmiş bak. Tamam, herkes birer paket aldı herhalde ekmek. <laughs>
5.
İyi, güzel.
O şembere ben girmiyorum.
Ama çok güzel şey.
Bir daha kirazlı pastadan almayalım.
Ne? Pastadan mı?
Bir daha kirazlısından almayalım. Orada değişikleri var.
Evet, o pasta daha evde.
Oo. O gün yoktu bizim gittiğimizde.
Ya o gün yoktu.
Ama çok büyük o pastalarda. Ye ye bitmiyor.
Cheesecake var.
Aldığınız şundandı değil mi?
Cheesecake kaç kilo? Cheesecake 1 kilo.
Aldığımız bundandı.
2 kilo.
Bu 2.4 kilo.
Cheesecake 2 kilo.
Bitmiyor, ye ye bitmiyor.
Bunu bizim buradaki pastanelerden alsak sanıyorum bir 80 dolar falan vardır ya.
Easy.
Bunu sen özel yaptırmaya kalksan 150 dolar.
Yani orası öyle ama hazır al git hazır bu şekilde bu kadar kilo yani 2.4 kilo 2.5 kilo pasta alayım dese 80 kilodan aşağı 80 dolardan aşağı değil.
Yeah. Hı. Evet, bunda bir şey yok mu? Plain cheesecake, normal cheesecake.
Canım.
Sade. Cheesecake alabilirsin istiyorsan.
Bak 471 yazıyor. 471 from soy yazıyor.
From soy, tamam.
Bunu alabiliyoruz. Bakayım başka. Bunu alabiliyoruz.
Olcan böyle şeyler de var ya, çok fena fena. Ya benim kızım yazık, garibim. Kocişim, garibim. O da yiyor. Bak. <laughs> Ama çok güzel ya. Poğaça gibi değil mi o ekmek? Falan maşallah da yani çok güzel yapıyorlar. <laughs> Şerefsizler güzel yapıyorlar ya. Pür dikkat okuyoruz. Var mı?
Yok.
Yok.
Üçü de helal.
Tamam, hangisinden almak istiyorsun?
Helal helal helal.
Cheesecake'ci sensin.
Yok, almak istiyorsanız.
Cheesecake'ci sensin oğlum, al bir tanesini. Cheesecake seviyorsun sen. Et reyonlarına fazla yanaşmıyoruz burada. Hemen böyle kıyıdan kıyıdan gidiyoruz. Şurayı hızlıca geçelim lütfen. Peynir reyonları var. Bak büyük, evet büyük dediğimiz bu şekilde. Normalde tekli satıyorlar bunu böyle. Bunda herhalde bir üçlü mü? Dörtlü mü?
Uzun.
Dört kat oluyor.
Dörtlü ya da beşli.
Yani. İkili ama hani ikişer kat oluyor ya.
2 2.
Dört kat oluyor.
2 kat. Ufak üzüm suyu alabilir miyim?
Üzüm suyu olur. Normal üzüm suyu mu yoksa biraz bekletilmiş şarap cinsinden olanlar? <laughs> O da üzüm suyu, o da üzüm suyu. Değil mi?
Biz helal olan kısmına bakıyoruz.
Adama demişler ya. <laughs> Üzüm yiyorsun da hani neden <laughs> suyunu içmiyorsun şarap olarak, hani neden içmiyorsun? O da demiş ya, ineği yiyorsun da sen pokunu niye yemiyorsun? <laughs> No good, no good.
No good, no good.
Aldınız şişe kola mı?
Cam şişe.
Klasik.
Yine burada hani marketlerde pek burada marketlerde pek olmayan.
Klasik mi aldınız?
Seni alayım mı sana da?
Bilmiyorum. Ben şöyle bakarım. Bir şey bulursam alırım.
Hı hı. Var mı oğlum? Sen artık güçlüsün.
Taşıyamıyor mu? Ama taşır o ya.
Taşır o ya.
Evde her şeyi o yapan en sevilen <laughs> yiyeceklerinden, sürüleceklerinden biri.
Bağlı mı?
Vegemite.
Aa burada fıstık vardı.
Evet var.
Bir kilosu.
Hepsi böyle double double ya. Böyle çok çok büyük büyük.
Oo. Tamam.
Hazırca hatunlar için alalım.
Bak
Alalım. Oo, ananas suyu.
Epeyden beri almıyoruz. Gelmiyoruz. Bayağı gelmiyoruz. Bayağı uzun zamandır gelmiyoruz bunu.
Tabii uzun zaman. En son 2 gün önce gelmiştik. <laughs> Uzun zamandır gelmiyoruz biz buraya. 2 gün önce değil mi? Ha.
Ya siz yoktunuz. Eşen yok. Yani eşen olmadığı için biz yani eşen getirdik.
<laughs>
Şu çocuk bir geçsin. Yoksa.
Evet, yoksa ben onu bir gömeceğim şimdi şuraya. <laughs> Öf.
Böyle.
Çıkır çıkır. Aa, safranlar, evet.
Bak safran otuna bak.
Her geldiğimde dikkatimi çeker böyle.
Altın gibi saklıyorlar.
Safranı görünce Safranbolu aklıma gelir. Safranbolu'da mı üretiliyor bu safran? Bilmiyorum nerede üretildiğini ama Safranbolu aklıma geliyor. Safranbolu aklıma gelince de Elvan aklıma geliyor. Elvan aklıma gelince de Arzu aklıma geliyor. Ulan Arzu abi. Tespin nerede? <laughs> Direkt öyle oturan görünce bil ki Türk.
Ne oldu?
Havaalanlarında falan var ya. <laughs> Anlıyoruz hemen Türk olduğunu.
Güzel yok. 400 dolar. Güzel mi?
Masası da var. Evet. Bitti. Bitti derken <laughs> bugünkü. Hemen sıraya giriyoruz. Bakıyoruz. Ne kadar tutacak. Bakalım. Yorulduk. Hangi sıraya gidelim? Şu şeye gidelim mi? Şu adam olduğu yer biraz boş gibi görünüyor. Oraya da bir gel. Şuraya gir. Şuraya gel. Hı. Ah, burası daha iyi. Hadi bakalım. Alalım, ne kadar tutuyor?
Parametre alalım. 535.
700.
Eşen.
450.
Alrighty, everything together, $580 and 5 cents.
Bilemedim. Eşen, can you pay please?
500 kaç?
580.
580 dolar.
Ben 535. Ya ben 535 mi dedim? 535 dedim.
450 demişti olsa Olcan da.
And receipt all the way out.
Thanks buddy.
Yeah, thank you.
Thank you very much. Take care. All the best.
Evet, bitti. Gidiyoruz. Her şeyi alabiliyoruz. Bak tarçın ne kadar uslu duruyor değil mi?
Yeah. Allah nasip ederse diyorum ki bir dahaki şeye barbekü alsak şuraya.
Böyle bir şey mi? Olabilir. Bu da çok metal duruyor. 5 yıldızlı otellerin mutfağı gibi.
Ama şey yok.
Bakar mısın?
Şey yok.
Değil mi?
Yani tahtaydı, kabardı bilmem ne falan filan yok. Hepsi setin buzdolabını ayrı aldık, dolabını ayrı yaptırdık, mermerini ayrı yaptırdık.
Ha bak buzdolabı da var. Tamam bak olabilir.
Saklama kutusu, lavabosu, her şeyi içinde.
Bu set ne kadarmış böyle?
5700 okudum bunun fiyatı.
Bunu şeyde içeride okumuştum.
Ben
Komplesini aldığın zaman ayrı, ayrı ayrı aldığın zaman şey de.
tamam, komplesine bir konuşuruz o zaman. Evet, dediğin gibi olabilir bak, tamam. Lavabosu, ocağı falan hepsi içinde.
Çünkü hani bir de su değdi, kabardı, yıkarken ıslandı falan şeyin yok, korkun olmaz.
Güzel. Tarçın'a gülüyorlar. Hala Tarçın'a gülüyorlar. Eyşu. Çıktık.
Çıkış.
Çıkış.
Yes, şimdi Costco klasiği yapıyor muyuz yoksa?
Costco klasiği mi yapacaksınız?
Ne?
Costco klasiği.
Costco klasiği yapar mısınız yoksa?
Ay ben şu maskeden bir kurtulayım.
Yok, Costco klasiği yapmayalım.
Niye? Neden?
Açsanız size yani en yakın bildiğim için söylüyorum. Yine diyeceksiniz hayır da belki.
Hangi doğru deme lütfen.
Demedim zaten. Demedim. Farkındaysanız hiç ağzından bile çıkmadı.
<laughs>
Dur ekmeğe devam. Buyurun.
Ama olabilir. Hangi doğruya gidelim mi?
Hayır dediniz already. Şansınızı kaybettiniz.
Bak. Tamam gidelim o zaman. Tamam gidelim.
Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Ankaralı.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.